Şuna bakıp bakıp bu benim mi diyorum. Selam millet, Alphan Ecevit. Bugünkü bölümümüzde bu aletler, elektrikli motosikletler konusunda en özel konsept bence motocross. Çünkü bu aletleri artık şehirlerin içinde kullanabileceğiz. Tromox, Talaria, Sur-Ron, Stark Varg, Harley Davidson, BMW. Herkes elektrikli motosiklet yapmaya başladı. Neden? Bu bölümde o size bütün markalardan, Türkiye'ye gelenlerden, fiyatlarından, performanslarından, kalitelerinden ve bu motosikletlerin niye bu kadar özel olduğundan, en azından benim için ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Ve başlayalım. Haydi bakalım. Umarım kadran gözükür. Evet arkadaşlar, ilk başta bu motosikletten bahsedeyim. Bu motosiklet tromox mc10 Speed. Bu da bunun off-road versiyonu var. 120 km ile 109 km arasında menzil. E modunda kullanırsanız maksimum hız 90 ama 90'a o kadar hızlı çıkıyor ki anlatamam. 90 kilo ve oldukça yüksek. Bayağı motosiklet yani. Normalde bu motosikletler, hatta bu motocrosslar ilk sanırım Sur-Ron'la çıktı. Sur-Ron benim 3 sene önce ilk Amerika'da görüp aşık olduğum motosiklet. Bisiklet, e-bike, e-motosiklet, elektrikli motocross neyse. Alet 50 kilo, 75 kilometre hız, 85 kilometre menzili vardı. Bu civarlarda çoğu. Sonra bunları devamlı araştırmaya başladım. Türkiye'ye hatta şu an Talaria geldi. Sur-Ron galiba birkaç kişi de var. Tromox daha bir motosiklet kategorisine giriyor diğerleriyle mukayese ettiğin ama şöyle, tabii Sur-Ron'un da artık 100 kilo üstünde motosikleti var. Talaria'nın emin değilim ama Talaria Sur-Ron'un Çin markası diyebiliriz. Bir tık daha ucuz. Ama performans kalite gayet iyi. Talaria Boys oldukça mutlu motosikletlerinden. Esas efsane olan Stark Varg. Evet arkadaşlar, bu motosikletler niye? Niye bu kadar efsane? Niye bu kadar özel? Arkadaşlar bu motosikletler çok hızlı hızlanıyor. Çok ses çıkartmıyorlar ve motocrosslar. Yani merdivenlerde, kaldırımlarda atlayıp zıplamak için de, offroad'da kullanmak için de veya şehir içinde, ulaşım için de kullanabiliyorsunuz. Bunlar Amerika'da çoğu 3000 dolardan başlıyor. Talaria bir tık daha ucuz Çin malı olduğu için. Ama Türkiye'ye 3 katına geliyor. Ben hala onu çözememiş değilim. 3000 dolarlık veya 2800 dolarlık Talaria şu an Türkiye'de 275.000 TL'ye satılıyor. O alet tahmini 75'e 85 olması lazım. 10 kilometre daha hızlı gideni 350 bin lira arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Bu alet, bu altındaki alet veya BMW'nin elektrikli motosikletleri yurt dışında 7500 euroya satılıyor. Burada 9000-9500 dolar veya euro civarında oluyor. Hani biri 3000 dolardan 9000 dolara çıkartıyor, biri 7500 eurodan 9000 euroya çıkartıyor. Ben şu olayı bir türlü anlayamadım. Bana bunun açıklamasını yaparsa çok sevinirim.
Bu aletlerin niye bu kadar iyi? Bir, debriyajı yok. Ben debriyajdan nefret ediyorum. İki, elektrikli, motor sesi yok. O da efsane bir duygu. Ve motocross. İstediğim her yere girebiliyorum. En büyük fantezilerimden biri birazcık şey yaptıktan sonra şuradan mesela atlama, şuralarda bir yerlerden o tepeye atlamak veya öbür tarafa atlamak. İleride tabii ben çok yolum var. Bu motosikleti bundan önceki videoda anlatmıştım. Bulabilirsiniz. Diğerleri hakkında da detaylı bilgi istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Sizlere daha detaylı şekilde bu motosikletleri, fiyatları, performansları, ağırlıkları, işte pilleri, şunları bunları detaylı bir şekilde anlatayım. Benim oldukça ilgimi çekti ve benim herhalde 40 yaş hobim, sevdam, aşkım bu aletler olacaklar. Ve hani ben artık yürümem artık hiçbir yere. Belki paten bile kaymam artık. Ben motosiklet kullanırım. Şu insanlar beni böyle şeyle korkutuyor. Şimdi bakın 50'de gidiyorum. Sports modunu aldım. 50'den bakın nasıl hızlanıyor. 75'e 80. Hoppa 80. 50'den 80'e böyle geldi. Hop abimiz de geldi. Piknik zamanı saat. Hızlanma konusunda inanılmaz arkadaşlar. E modu ve Sports modu. E modunda 64, Sports modunda 94 yapıyor ama ikisinde de hani şey nasıl? E modunda bakın 40'ta şimdi. Bakın nasıl 60'a çıkıyor. Biraz daha az torkla çıkıyormuş. Ama yine çıkıyor. Böyle kasislerden falan atlamak çok eğlenceli oluyor. Bir yere kadar. Atlamak demeyeyim de daha. İşte böyle rahat rahat çıkmak üstüne oldukça keyifli oluyor. Ve kırmızı ışığımız yandı. Bence bu motosikletler ileride bütün dünyayı saracaklar ve çok kullanışlı olacaklar. İlk modelleri Stark var, benzinlileri geçmeye başladı. Ki bence büyük bir olay. 1.8 saniyede 50 kilometreye ulaşıyor. Elektronik sistemi çok iyi. Çok doğru bir, çok yüksek kalite bir elektronik sistem var. O yüzden zamanlama iyiydi. Gördüğünüz gibi. Şimdi sport modunda 60'tan 90'a bakalım nasıl çıkıyor ya. 50, 50'ye gel. 50'ye gel. Hoppa. Evet arkadaşlar 50'den nasıl hızlanıyor? Motosikletten anlayan kişiler olarak sizin daha iyi biliyor olmanız lazım diye tahmin ediyorum. Ve sesim nasıl acaba? Umarım duyuluyordur. Bu motosiklet çekim şeyleri oldukça zaman alacak oturtmak. Ne çok konuşuyorum.
Evet, yer tutuyor. Yani şimdi güzel bir kalkış yapalım mı arkadaşlar? Ya da yapmayalım, bakarız. 91 kilometre, 60 kilometre. 30 kilometre oynuyor aşağı yukarı. Bize mi yanacak, onlara mı yanacak? Bu ışık niye böyle? Onlara yandı. Tabii. Vay, yabancı abimiz bakın ne kadar kibar bastı kornaya. Bu da taksici abimiz. Şimdi yine S modunda birkaç arabayı geçip ondan sonra hızlanayım mı? Yani birkaç araba beni geçsin, ondan sonra hızlanayım. Bir bakalım ne oluyor. Basın kornaya bakalım arkadaşlar. Ama kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. O da benim rakibim değil, tahmin edeceğiniz gibi. O keyifli giden bir Vespa. Vespa benimle alakalı değil. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu alet beni geçti ya. Şu an 64'teyiz. Bakalım ne kadar yaklaşıyorum. Oldukça iyi. Çok geç artık benim için bu. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Anasını satayım. O hızda nasıl duracaktım ben? Ne oldu? Ceza yedim mi şimdi ben? İsteyerek yapmadım. Ama hızlı gidiyordum. Aniden frene basmak istemedim arkadaşlar. Ben daha amatörüm. Üstüme gelmeyin. Sizin bu motosikletler hakkındaki düşünceleriniz veya ne biliyor musunuz? Mesela debriyaj arkadaşlar. Debriyaj şimdi herkes motor sesi debriyaj diyecek. Arkadaşlar niye işinizi zorlaştırıyorsunuz? Hani ben de uzun süre düz vites araba kullandım ama ben yurt dışında kullandım. Burada düz vites arabayı artık kimse yüzüne bakmıyor. Hani artık süper lüks, süper hızlı arabaların hepsinin böyle triptonik değil mi onlar? Direksiyonu şeyleri var. Vitesleri var. Abi evet, şu an hala gelişmesi lazım. Belki işte ikinci vitesteyken ayarı yapıp ikinci vitese fixleyeceksin. O güçle gidecek. Şey yapmayacak falan. Hala çok geliştirilmesi gereken şeyler var motosikletlerde ama arkadaşlar debriyaj atlarken kim ister normalde debriyaj kullanmak? Bir rampaya girerken bir dirt bike şeyinde, rampasında. Bana çok inanılmaz geliyor o bölüm. Ben sizin fikrinizi bu konuda merak ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şunu dile getirmek istiyorum arkadaşlar. Bu motosikletlerin hala düzgün bir isimleri yok. Bunlar e-motor, e-bike, e-bike diye bile geçiyorlar. Sur onlar özellikle. Onlar e-bike değil abi. Hani mümkün değil. Ve insanlar çok karıştırıyor. E-bike, e-motor, şu bu. Bunlara bir kategori ismi koymak lazım. Bunlara başka bir isim koymak lazım. Siz ne diyorsunuz? Bence iyi ne bileyim. Bakalım göreceğiz ne olacak. Bu arada Harley Davidson bile elektrikli motosiklet yaptı arkadaşlar. 130 mil yapıyor. Yani 200 kilometre falan yapıyor tahminim. Hiç fena değil ve çok da hızlı gidiyormuş. Videoları geliyor, gördüm videolarını. Öyle arkadaşlar, bu işin sonu yok. Bu motosikletler benzinlerle yer değiştirecek ileride. Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz.